Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber gerçekten çok güzel bir video çekeceğiz.
Evet.
Ee,
Ben Emir'in kardeşiyim. Merhaba arkadaşlar.
evet. Ay bakalım.
Şu an Siren kafanın videosu çıkıyor.
Ne lan?
Ne?
Bilmiyorum.
Kaçalım mı? Siren kafam geldi.
Vallahi arkadaşlar dışarıda da bir şey gözükmüyor.
O ne?
Ama o elektrik şeyi. Ananı satayım.
Siren kafa değil mi bu?
Siktir. Evet.
Arkadaşlar ben korkuyorum abi. Hmm. Emir yapıyor bu siren kafa.
Bilmiyorum. Vallahi bir, birilerini mi öldürüyor? Bilmiyorum ki. Bak ses yine kesildi. Ses gitti.
Arkadaşlar sizi bir daha merhaba diyorum çünkü korktum. Merhaba arkadaşlar, beni göstersin abi. Ben şu an kış olduğu için ben bunu yiyorum. Şu an ben siren kafayı görmedik ki. Bu ne?
Yine siren kafa. Arkadaşlar şu anda gerçekten çok kötü şeyler oldu.
Kuşumuz burada.
Oluyor.
Bu mu? Arkadaşlar çok çok korkunç bir şey. Yine arkadaşlar bir daha diyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar öbür kopuyor.
Bak yine başladı. Gel bir dışarıya bakalım. Vallahi ses de çok kötü, çok fazla geliyor. Ama dışarıda da bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Allah Allah.
Arkadaşlar
Bak.
ben şimdi bayılayım mı?
Ama döveceğim ama yeter artık ya. Bu ne biçim sesler çıkartıyor ya? Kulağım çınladı. Kulağım çınladı. Birin.
Ne oluyor abi?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum şu anda. Çok kötü şeyler oluyor.
Bitti mi? He? Ne yapıyor?
Arkadaşlar yine geldi.
Bak sesler kesildi.
Tüy olasın siren kafa. Perdeden bakalım mı?
Vallahi sesler gitti yine. Bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Arkadaşlar kuşumuz da korktu ya. Şu kuşumuz var. Ay, yakınlaştırılmıyormuş. Şöyle. Kuşumuz da korktu. Pencerelerden de bakıyoruz. Hiç ses çıkmıyor. Bir şey yok. Tam da pencerelerden baktığımızda kesiliyor sesler.
Hadi gel.
Allah Allah, uzaklaşıyorum. He? Tamam. Evet, şu anda annem de telefonunu istiyor. Nerede telefon? Nerede?
Aa.
Bak yine gelecek kesin. Siren kafa ya.
Kapatsana, annen telefonu istiyor. Arkadaşlar.
Koş lan telefonu götür.
Nerede?
Bak. Ama yeter ama siren kafa ya. Ne? Tamam. Annem de delirdi ya. Allah Allah, şunu ver. Arkadaşlar elektrikler kesildi. Elektrikler kesildi böyle. Işıklar yanıyor. Geri geldi. Elektrikler kesildi. Al anne.
Babanlar geldi mi?
Gelmedi.
Yok işte yok.
O anne.
Ne yok?
Balkona anne iki tane kuş konmuş.
Hı.
Bak gel.
Hayır.
Bak.
Hmm.
Ben de bakacağım.
Gördün mü?
Ben de. Ay gidelim mi?
Haydi ıslak balkon. Arkadaşlar siren kafa kaçtı galiba.
Elimi, elimi tutsana. Abi,
Aşkım ya.
Siren kafa kaçtı galiba. Bak yine elektrikler kesilecek galiba. Sesler azıcıktan geliyor.
abi benim elimi tut, korkuyorum.
Evet yine kesildi. Kesiliyor. Bir de elektrikler kesiliyor, geri geliyor. Bak yine geldi.
Yağmur.
Arkadaşlar bak. Televizyonu bile bozdu. Gitti. Bakın arkadaşlar televizyon bile bozuldu. No signal diyor. Sinyal yok diyor. Galiba siren, siren kafa yüzünden.
Arkadaşlara bir şey söyle. Arkadaşlara bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Ben daha bil, ben bu kadarım arkadaşlar. Bu da benim abim. Atada Gene geldi.
Harbi gene geldi.
Ayaklarına bak. Bismillah.
Vallahi arkadaşlar sanırım biz gideceğiz.
Bu evden taşınacağız değil mi? Bismillah.
Bak gitti yine sesler.
Gibi bir daha gitti. Değil mi?
Gelmiyor. Lan?
Bismillah. Barakallah. Abi.
Ya o ne lan öyle? <laughs> Bak gitti yine. O ne lan? O ne biçim konuşuyor ya? Allah Allah, biz dövelim bunu ya. Seslere bak.
Bu niye? Bu ses.
Bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor, bir geliyor. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Arkadaşlar gerçekten çok kötü bir sesi var. Çok kötü. Arkadaşlar ben daha çok daha çok şey yapmak istemiyorum. Dinlemek istiyorum. Size çok fena geliyor. Bay bay.
O şu an ayak sesi. Arkadaşlar görüşürüz. Ben korkuyorum. Gidiyorum.